Herkese selam. Ee, şimdi bugün e, bilgisayarımızda nasıl video çekeriz, e, nasıl kendi fotoğrafımızı çekeriz ve nasıl e, Microsoft belgesinde, yani Word'da nasıl kendi fotoğrafımızı koyarız e, ya da başka bir fotoğraf koyarız onu göstereceğim. Öncelikle nasıl fotoğraf koyulur Windows şeyinde onu göstereceğim, yani Microsoft belgesinde nasıl fotoğraf konulur onu göstereyim. Öncelikle buradan ekleye tıklıyoruz. Eklede çevrimiçi resimler var, resimler var. Bu resimlerde de bizim bilgisayarımızdaki resimler var. Buradan film rulosuna bastığımda benim kendi kendim çek, kendi çektiğim fotoğraflar var burada. Burada da ekran görüntülerimiz var. İşte ekran görüntü tam gösterememişim, pardon. Burada film rulosu olarak e, işte kendi resimlerimi size göstereceğim. İşte bunlar var. Ondan sonra çıkıyorum buradan. Burada ekran görüntüleri var. Biz bunu eklemek için sadece şey yapacağız. Ee, herhangi bir şuradan ekran görüntülerinden seçeyim. Ekle. Şu anda burada Adil Hoca'nın fotoğrafı var. Mucize Doktor izleyenler de bilir. Şunu böyle küçültebiliyoruz yandan. Evet. Böyle oluyor. Çevrimiçi resimler ise burada istediğin bir şey yazıyorsun. Ya, ben genellikle şunu kullanıyorum. Onu da göstereyim. Ben genellikle bir iki resim arama, aramadan yapıyorum. On, on Drive şeyiniz varsa onu ben bilemem. Ben buradan yapıyorum genellikle. Mesela buraya köpek yazayım. Yazdım köpek. Arıyor şu an. Köpek ile ilgili resimleri. Evet, burada bir sürü köpek resmi fotoğrafı var. Santimetreleri falan. Hepsi yazıyor. Bak bunu mesela ek, bak birden fazla da ekleyebiliyoruz burada. Şöyle iki tane falan. Bunu ekle dediğimde iki dosya indiriliyor. Bakın böyle arda arda çıkarıyor. Bunu istediğiniz gibi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yandan şöyle. Aşağıdakini aldık yanlışlıkla. Şöyle şöyle. Ondan sonra bunu böyle böyle böyle. Evet, hepsi böyle bir arada olabiliyor. Şimdi gelelim nasıl e, fotoğraf çekeriz. Fotoğraf çekmek için ben genellikle şöyle yapıyorum. Kamera ana ekranında olmadığı için e, yeni çıkan sürümlerde e, bu Windows'un Microsoft Store diye bir tane yeri var. Burada ücretsiz uygulamalar da var tabi ama ücretlileri de var. Minecraft mesela. Minecraft falan ücretli. Evet. Nasıl? Bak bu üste geliyoruz ve buradan Buradan kameraya yazıyoruz. Buraya kamera yazıyoruz. Ondan sonra Windows kamera var. Windows kamerayı aç diyorsunuz. Burada işte kendi yüzünüz yani aklınızda gözüküyor. Evet, bu da böyle. Ama evimin dağınıklığı için özür dilerim. Evet, sıradaki. Nasıl video çekilir? Ee, video çekmek için ve ekran kaydı almak için Windows Windows artı G. G nerede? G, G. Bastık. Gördüğünüz gibi. Ama e, şöyle bir sorun var. Video çekmek için e, bir uygulamada olmanız gerekiyor. Herhangi bir oyun uygulama. Burada oyun kumandasının çubuğu. Mesela burada benim oyunlarım var. Çek. Ee, buradan e, ekran görüntüsü, ses yakalama. İşte burada bir, bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela ben bunu Roblox'ta açsam Roblox'ta video çekmeme izin verecek. Şöyle gir. Gel. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Çek. Geldi, çek. Bu da Roblox ismim. Melisa'da. Avatarımı da göstereyim. Aa. Adım Melisa ama isterseniz istek atabilirsiniz. Şimdi özelleştir. Gözükmüyor. Burada benim bir tane kıyafetim var ama gözükmüyor. Çeksem <laughs> çıplak oldum. Aha. Çıplak oldum. Normalde burada böyle bir şey yok. Bu karakter nasıl kaydedilmedi? Şu, şunu kaydetmemiş oyun. Dur, dur. Kıyafete gel. Kaydedelim o zaman. Neden kaydetmiyoruz? Saygılar, klasik gömlekler. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Kısır. Tişörtlerde mi? Yok. Klasik pantolonlar. Kıtı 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 kıtı. Allah Allah. Oyun yedi mi yoksa? Gömlekler, tişörtler, pantolonlar. Normalde bunun burada olması gerekmiyor mu? Acilen birisi bana bir şey söylesin. Acilen. Acilen. Acilen.
Karakterlerime geldiğimde maalesef ama oha kaybettik gibi. Böyle yapmaz ama imkanı yok. Ya en sevdiğim üstlerinden birisi mi gitti şu an? Arkadaşlar Roblox bazen böyle yapıyor mu? Ana. Ne güzel. Ya yemin et gittiğini. Dur bekle. Klasik gömlekler. Klasik tişörtler. Az kaldı, oraya geldim. Klasik pantolonlarda olması lazım. Yemin ederim yok. Nerede? Yine mi Roblox? Ben Roblox yüklemem burada bu saatten sonra da. Of. Neyse yapacak bir şey yok ama yine Roblox avatarım var. Zaten gelir. Aa, neyse ben size şey gösterecektim. Burada Windows artı G yapın. Burada video çekmenize izin veriyor. Bak. Evet. Burada video çekmenize izin veriyor. Bu kadar da görüşürüz. Ka- tamam ben kapatırım. Hadi görüşürüz. Zaten uygulamadan çıktığınızda direkt kapatıyor. Bay bay.